Hoş geldin Gürbüz.
Hoş bulduk sevgili Suzan, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Her zamanki gibi çok şıksın.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Beyefendi eşin mi?
Eşim Ayhan.
Merhaba.
Merhaba Ayhan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İzniniz olursa içeri girebilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Buyurun.
Hadi o zaman içeri girelim.
<laughs> Merhaba, ben Suzan Öztürk. 38 yaşındayım, 4 çocuk annesiyim. Bingöl doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Benim evime gelen herkes benim yemeklerime bayılır. Çünkü evime gelip memnun kalmayıp gitmeyen hiç kimse yok. Bu yarışmaya katıldım çünkü izlerken böyle bir ben de yapabilirim, ben de edebilirim, neden ben yapmayayım dedim. O yüzden ben de başvuru yaptım. Çok iddialıyım. Kendime güveniyorum. Dua etsinler ki bir TV programı, çünkü ben normalde adalete inanan bir insanım. Kendime reva görmediğimi başkasına görmem. Herkesin de adaletli olmasını istiyorum. Herkes de bana adaletli bir şekilde gelsin. Bana haksızlık yaparlarsa haksızlık karşısında haksızlık bulacaklardır. Puanlama geçti onlara karşı ama benim bugün puanlama günüm. Emeğimin karşılığı verilmediği sürece karşılarında farklı bir Suzan görebilirler.
Suzan, senin açık mutfağın varmış.
Evet, benim evim açık mutfak, benim mutfağım açık mutfak. Dedikoduyu sevmediğim için böyle bir mutfak tercih ettim.
O zaman mutfakta arkalarından konuşamayacaksın.
<laughs> Yüzüne karşı konuşurum ben de. Arkasından konuşmama gerek yok.
Ayhan, Suzan hep dobra mıdır?
Evet, genelde bu şekilde dobradır. Kimsenin arkasından konuşmayı sevmez. Direkt yüzüne her şeyi söyler. O huyunu çok seviyorum.
Ama masalarda çok sessizdi.
Yani bence bu kibarlığından herhalde bozmak istememiştir ama aslında öyle değil yani.
Öyle değil derken?
Çok çok sert bir karakteri var. Asla <laughs> taviz vermez yani.
Kesinlikle çok sert bir karakterim var. Normalde taviz vermem, hakkımı da yedirmem ama işte
Suzan, senin masalarda bilerek sessiz kaldığını, oyun oynadığını söylüyorlar.
oyun oynasaydım zaten puanlarıma da yansıtırdım. İlk başta ilk günden oyun oynardım, yüksek puan verirdim. Son günde de gayet güzel bir yüksek puan alırdım. Ama kendi günüme oynamadım. Ben neyse Ona göre puan verdim.
Bu arada kaç yıllık evlisiniz?
19 yıldır evliyiz. 4 çocuğumuz var. İkimiz de çalışıyoruz. Çocuklarımız boksçu.
Bildiğimiz boksçu mu?
Bayağı bildiğiniz kız çocuğu, kız çocuğu olmasına rağmen boksa gidiyorlar.
Milli sporcular ikisi de evet.
Milli boksçular. Gayet başarılılar.
Çocuklar bu yeteneklerini nereden aldı?
Babalarından aldılar.
Ben de uzun yıllar boks yaptım.
Yoksa eski boksör müsünüz?
Evet, uzun yıllar boks yaptım. O yüzden çocukları da başlattım. Bu kadar seveceklerini düşünmüyordum açıkçası ama çok tutuldular bayağı. Yıllardır, 6 yıldır filan da yapıyorlar. İki tane kızım da milli boksör, Avrupa görmüş sporcular.
Suzan, gerçekten her gün çok şık giyiniyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çünkü benim işim bu.
Evet, yani şık giyiniyor doğru. Kendine bakmayı seviyor. Yani diyebilirim şöyle, bir tane 4 kapılı gardırobumuz var. Benim orada yerim yok. Oğlumla gardırobumumu kullanıyorum. Bütün gardırop ona ait. Çok diyebilirim yani en az 200-300 arası elbisesi, 100'e yakın ayakkabısı, 100'e yakın çantası var.
Ayhan battı desene!
Telefonunun bile 20 tane kılıfı vardır.
Ama kazanıyoruz ki alıyoruz yani. Kazanmasak alamayız bunları, değil mi?
Suzan, yoksa butiği kendin giyinmek için mi açtın?
Kendim giymek için açtım. İnsanlara giydirmek için açtım. İnsanlara giydirmeyi seviyorum. Kendim giyinmeyi seviyorum.
Evet, çok fazla, aşırı.
Ayhan, Suzan ne kadar para harcıyor?
Şöyle söyleyeyim, benim hesaplamalarıma göre haftalık bir 5000 TL rahat harcıyor.
5000 TL mi?
Evet.
Yo.
Abartıyor mu yoksa?
Yo cidden harcıyor. O kadar harcıyordur.
Bence az söylüyor.
<laughs> Yo ciddi söylüyorum, o kadar harcıyor evet yani.
<laughs> Az söylüyor.
Ayhan ne iş yaptığını çok merak ettim.
Mobilya kulbu imalatı yapıyorum. Kulp imalatı yapıyorum. Kendi iş yerimiz var.
İmalat sektörü, şirket benim adıma, butik benim adıma, ev benim adıma, hiçbir şey onun adına değil.
Evet. Evet maalesef her şey bunun adına.
Artık asıl konumuza, yani yemeklere gelelim mi?
<laughs> Olur.
Evet şöyle ben o konuda hemen söyleyeyim. Yani eşimin yemekleri gerçekten çok güzel. Biz aile olarak seviyoruz yemeklerini.
Suzan, hadi o zaman bize menünü say.
Bingöl yöresine ait ayran çorbası.
Çok güzel bir başlangıç yaptın.
Eşim Karadenizli olduğu için
Ayhan nerelisin?
Rizeliyim.
Oo, hem de Rizelisin.
Laz böreği.
Arkadaşlar, Laz böreği bir tatlı değil mi?
Ara sıcaklarda yenilebilecek bir börek.
Nasıl yani?
Yani tatlı değil aslında.
Yani mi? Tatlı değil mi?
İstersen tatlı olarak yersin, istersen börek olarak yersin.
Laz böreğinin arasında muhallebi yok mu?
Muhallebi var.
O zaman tatlı işte.
Tatlı.
İki türlü de yenilebilir.
Tuzlu, tatlı.
Suzan, benim şimdiden kafam karıştı.
Normalde yemek yerken ara öğünde tatlı yemiyor muyuz? İlla ki en son mu yememiz gerekiyor tatlıyı?
Peki Laz böreğinin yanında başka bir ara sıcak var mı?
Etli karalahana sarması, o da eşim Karadeniz'de olduğu için çok sevdiği için
Zaten Laz böreğinin yanında kara lahana sarması harika gider. Çok uyumlu.
bence de çok güzel gider.
Ana yemekte ne var?
Ana yemekte güveçte beşamel soslu et sote var.
Peki yanında?
Şehriye pilavı, bir de mevsim salatası.
Laz böreği olduğuna göre tatlı yok herhalde.
Tatlımız tabii ki var. <laughs>
Bir tane daha mı tatlı var?
Evet, Kıbrıs tatlısı.
Suzan, o zaman alışverişe gidelim mi?
Gidelim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman seni aşağıda bekliyoruz.
Hazırlanmaya gidiyorum ben.